Dil sınavlarında sorulan başka bir soru türüyle beraberiz. Anlam bütünlüğünü bozan cümlenin paragraftan çıkarılması. Sınav paketimizdeki soru çözüm tekniklerimizde her bir soru türünün nasıl çözüleceğine ilişkin ipuçlarıyla birlikte uygulamalı anlatımımızı hatırlıyorsunuz. Adaylar genellikle bu tarz soruları çözerken konuyla alakasız olanı bulmaya çalışır. Bu yanlış bir yaklaşımdır. Bunun yerine parçanın akışını bozan cümleyi bulmak gerekir. Muhtemelen 5 cümlenin 5'i de konuyla ilgili olacaktır. Ama bir tanesinin bulunduğu yer yanlıştır. Şimdi öğrendiklerimizi pekiştirme zamanı. Örneğin 2005 yılı KPDS'de çıkmış olan soru şu şekilde. Whiskey began to be marketed commercially in the middle of the 19th century. By enlarging and modernizing its distilleries, Scotland was able to dominate the market in Europe and America. Up until then, production had been divided between a few official distilleries and many much smaller illicit ones, whose produce was almost exclusively for local consumption. The development of reliable transport systems, particularly trains, during the Industrial Revolution meant whiskey could travel further afield. And a few Scottish and Irish traders seized the opportunity to begin exporting their output. Paragraftaki cümlelere dikkat edilirse ikinci cümlede viskinin Avrupa ve Amerika'da İskoçlar tarafından satıldığından bahsediliyor. Fakat dördüncü ve beşinci cümlede de viskinin ilk defa ulaşımının gelişmesine ithalat ve ihracatın yapıldığını, yani viskinin ilk defa ülke dışına nasıl çıktığı anlatılıyor. Eğer ilk defa dördüncü ve beşinci cümlede anlatıldığı gibi ülke dışında satılıyorsa, ikinci cümlede Amerika'da ve Avrupa'da satılmasından bahsedilmesi parçanın akışını bozmuştur. Ayrıca üçüncü cümledeki up until then birinci cümledeki in the middle of the 19th century ifade ediyor. Bu nedenle parçadan çıkarılması gereken cümle ikincisidir.